Şimdi izleyen herkesin vicdanını çok acıtacak bir görüntü izleyeceksiniz. Bir elinde sigara, diğer elinde alkol olan biri önündeki merdivende duran yedi sekiz yaşlarındaki kız çocuğuna tekme atıyor. Sonrasını söylemeye dilim varmıyor. Talihsiz yavrucak şu anda ağır yaralı. Üstelik tek yarası bedeninde de değil. Çünkü ona bunu yapan kişi babası.
Darp izlerini gördüm ben. Kesik izlerini gördüm.
Ne aklı ne de vicdanı vardı. Merdivenlerden aşağı inen küçük kızına acımasızca tekme atıp yaralanmasına sebep oldu. Yürekleri acıtan bu görüntü aynı zamanda büyük bir caniliğin evlatlarına gerçekte ne yaşattığının da resmiydi. Sözde baba cezasız kalmadı.
Çok tehlikeli, evet. Yani içiyor, çocuklarına şiddet uyguluyor, eşine şiddet uygulayan bir insan.
Bir elinde sigara, diğerinde içki şişesi vardı. Tam önünde duransa özbeöz kızıydı. Küçük kız basamaktan indiği sırada attığı tekmeyle onu ittirdi.
Bir baba düşünün, sözde baba tam da bu noktada öz kızına tekme attı ve bu şekilde yuvarlandı. Ve ondan sonra ortaya çıkan görüntüler fazla söze gerek bırakmadı.
Benim kızıma, geçen sene kızımı davet etmiş arabaya kız arkadaşıyla beraber. Gelin size e, hamburger yemeye götüreyim diye. Öyle şahit oldum ben kızım söyleyince bana.
Merdivenden aşağı yuvarlanan zavallı çocuk korku ve acıyla bağırmaya başladı. Hastaneye kaldırıldı ama ne var ki yara alan sadece bedeni değildi.
Olaydan sonra elbette aileler son derece tedirgin. Hem aynı apartmanda oturanlar hem de bitişik apartmanda oturanlar görüntüleri izledikten sonra evlerinde rahat edemiyorlar.
Şiddete meyilli olan e, bu tür insanlara biz yanaşamıyoruz. Çünkü bizim de hayatımız tehlikeye söz konusu oluyor.
Sesleri duyan komşuların ihbarıyla polis harekete geçti. Belli ki bu o vicdansızın ilk vukuatı değildi. Zaten hırsızlık ve yağmadan elli bir suç kaydı çıktı.
Annesiyle benim sokak ortasında yolumu çevirdi. Niçin? Niçin? Sen bizi şikayet ediyormuşsun diye. Yani tedirginim, evet. Ne yapacağı belli olmaz adamın.
Çocuklarımı kapıya bırakamam. Onlarla her her yere giderim. Yani bir, bir şey, sürekli böyle bir endişe, bir korku içerisindeyiz.
Gözaltına alınan cani adliyeye sevk edildi. Hakim karşısına çıkarılan vicdansız baba tutuklanarak cezaevine gönderildi. Sekiz çocuğu da devlet korumasına alındı.
Kasten yaralama fiilinin kanunumuzdaki cezası üç yıla kadar hapis cezasıdır. Bu suçun beden veya ruh bakımından kendini savunamayacak kişiye karşı veya alsoya karşı olması durumunda ceza yarı oranında, canavarca hisle işlenmesi durumunda ceza bir kat artırılacaktır. Fiil neticesinde mağdur üzerinde bir organ kaybı, bir duyu kaybı veya bir hayati tehlike geçirme durumu söz konusu olursa fiili gerçekleştiren hakkında çok daha ağır yaptırımlar söz konusu olacaktır.